Açıyoruz. Öbür eski hayatımızdan bu yeni kuracağımız hayata taşımamız gereken tek şey nedir? Faks sorumuz bu. Eminim artık size güveniyorum. Çok çabuk faksın cevabını vereceksiniz ve birlikte bunu tartışacağız burada. Faks numarası sıfır iki yüz on iki iki yüz yetmiş beş elli dört.
Dön geriye.
Evet, en hızlı bu muydu? <laughs> En hızlı en hızlı diyorlar aralarında. Evet Altay, hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk.
Ama kalpsizsin. Yani kalpsizsin. Mırılsana kalpsizsini.
Mırılıyım.
Mırıl.
Mırılıyım.
<laughs>
Sonra söyleyeceğim onu zaten ya.
Söyleyeceksin.
Vallahi.
Peki tamam o zaman mırılma. Çünkü Altay'ın sesi kısık.
Özellikle, özellikle bugün Kalpsizsini ve Sever Misin söylemek istiyorum.
Gerçekten kısık. Sever misin söyleyeceğiz.
İki şarkı özellikle.
Peki. Yok ya. Oho. Bir defa albüm kapağı. Hocam ne yaptın ya <laughs> albüm kapağı? Mars'tan. <laughs> Bakın. Yani daha önceden biz kitap tanıtmıştık.
O bir onu
Erkekler Mars'tan, kadınlar Venüs'ten diye.
Venüs'ten güzel.
İşte buyurun ispatı. İşte buyurun.
Güzel kitap ama güzel kitap.
Evet güzel kitap.
Çok güzel kitap.
Erkekler Mars'tan. Sen bunu desteklemek için. Vallahi çok enteresan olmuş. Ee, kaset kapağının ilgi çekici olmasından taraftarım ben de. Hakikaten ilgi çekiyor.
O bir doğum hikayesi gibi düşünüp yaptık onu biz de o yüzden.
Kazağın içinden mi doğuyor?
Yani kazan içinde başka bir şey koyulacak gibi değil.
<laughs> Kazağı, kazağı annesi örmüş, annesi <laughs> o da kazağın içinden örüyor.
Yok canım, kaza Taksim'den bir yerlerden aldım.
Kazak çift kat falan bir şey zaten ama sonuç olarak
Hayır, o iki tane Koray Kasap'ın fikriydi o. İki tane fotoğraf üst üste.
ah Koray ah, ah hep Koray'dan çıkıyor böyle fikirler.
Evet.
İki kazak üst üste ama içinde daha güzel yüzünün gözünün göründüğü resimler var yani, kapağa aldanmayın.
Biz zaten en güzel yerimi gösterelim dedik de o yüzden kafayı aldık. <laughs>
Vay. Evet, hakikaten ilginç resimler var. Gayet enteresan bir kapak olmuş. Ben bu kapakların artık değişik şekillerde yapılmasından yana bir kişiyim. Neyim? Kişiyim de değişiminden yana bir kişiyim diyorum. <laughs> Haber, haberler, haber, haberler. Tabii sende duracak o mikrofon. Kimde duracak? Ben söylemeyeceğim ya. Altay söyleyecek.
Şarkı, şarkı söyleyeceğim birazdan.
Altay. Şarkı söyleyeceksin. Evet.
Belli oluyor mu?
Oluyor. Evet.
Eyvallah.
<laughs> Önce de hazırladık. Bütün reklamlarda falan dedik sen mikrofonu. Aa bize şarkı söyle. Hangi şarkı söyleyeceksin?
Kalpsizsin.
Kalpsizsin diyecek. Kalpsizsin. Sensin kalpsiz. <laughs> Söyle bakalım.
Bu şarkıyı zaten kızlara hitap ettim.
Bravo.
Çok acıklıymış.
Çok acıklıymış hakikaten.
Teşekkür ederim.
Amma da üzülmüştü.
Acıklıymış.
Ha?
Tam aslında bu cuma günkü senin şarkınmış da biz pazartesi aldık şarkıyı.
Pazartesi, evet. Tam pazartesi şarkısı oldu. <laughs> Güzel oldu, güzel. Çok beğendik. Sevgili seyirciler, parti var! Yaşasın! <laughs> Yaşasın! C M B üçüncü hem de. Üçüncü yani birincisi ikincisi oldu. Evet arkadaşlar, Tekno Festivali var. Ne zaman biliyor musunuz? Birazcık daha var ama bu hafta sonu. Bunu tanıtmak için biraz sonra <laughs> bu festivalin yapımcıları, organizatörleri aramızda olacaklar. Önce bir tane tanıtım. Ay! <laughs> Tanıtım gireceğiz. Ancak deminki olayla ilgili bir sürprizim daha var size. <laughs> Bakın yırtarak. <laughs> Hayır, burası boştu, onu atıyorum. Sevgili seyirciler, bize bugün telefon ederseniz de yarışmamızı kazanırsanız kitap hediye etmiyoruz. Önce Altay'ın C D'sini hediye ediyoruz. Ondan sonra da bu cumartesi günkü partiye...
Kimse aramayacak.
<laughs> Ya, aa, aa, aramaz olurlarmış.
<laughs>
Çoktan aramışlardır. Ee, aynı zamanda iki kişilik davetiye e, elde edebileceksiniz. Maydanoz Showland'deki cumartesi günkü e, C M B Tekno Parti'ye. Vallahi iyi bir şey. İnşallah İstanbul'dan ararsınız da gidebilirsiniz. Ya da İstanbul'da bir tanıdığınız vardır.
Oh.
Sen gidecek misin Altay? Sen dönersin ama senin programın var.
Programdayım.
Değil mi?
Bodrum'da ve Çeşme'de.
Bodrum'da mı çalışıyorsun şimdi? Oo, ne güzel.
Bodrum dedikodulu.
<laughs> Bodrum'da çok şey oldu değil mi bu sene özellikle? Böyle her, hep...
Ya ben sadece iki gece için gitmiştim ekstraya.
Evet. Gidiş o gidiş.
Rezervasyonlar şişince bir buçuk ay.
Ne zamandan beri? Haziran başından beri oradasın değil mi? E olsun, Bodrum'un şikayet edilecek bir yanı yok.
Bir buçuk ay.
Ben iki günlüğüne ancak gidebildim bu sene ama gayet güzeldi yani.
Bodrum iyidir de tatile gidince yani. Bizimki iş olunca pek iyi olmuyor. Devamlı iş.
Devamlı iş, gündüz uyu, gece iş, gündüz uyu. Zaten hiç yanamamışım baksana. Bembeyaz gelmiş oradan.
Olur mu ya, simsiyah oldum.
Bu simsiyah halim mi? Bu Altay'ın simsiyah hali.
Herhalde.
<laughs> Demek ki üzülmemiz için <laughs> hiçbir gerek yok.
Hiçbir şey.
Biz de bronzlaşamadık diye üzülüyorduk. Selamın hello. Biraz müsaade edersen çok azıcık faks okuyacağım ki açık açık deli dolusun. Ee? Bir de böyle resmimizi çizmişler. Resim çizmeyin arkadaşlar. <laughs> Mümkünse fotoğraf çekin. <laughs> Yani hem pek benzemiyor hem de diyorum size gerçekleri var bu resimlerin. Programı fırsat buldukça izliyorsunuz. Neyi? Altay'a sevgiler. Bence geçmişten bugüne getirilebilecekti. Geçmişten bugüne dememiştim. Eski hayatımızdan yeni başlamaya e, karar verdiğimiz hayatımıza demiştim ama olsun. Getirilebilecek tek şey e, güzel aşklardır demiş. Çünkü güzel aşklar her yerde, her derde devadır. Toprak sağlam. Çok romantik bir arkadaşımız. Hiç de öyle romantik bir soru değildi oysa ki bu. Bu yeni sayfada mutluluğa yer vermeliyiz, hüzüne yer vermemeliyiz. Mutluluğa tabii yer vereceğiz. Zaten mutlu olalım diye yeni bir sayfa açıyoruz. Ama ben demiştim ki önceki hayatımızdan ne getirmemiz gerekir bu hayatımıza? Yeni kurmak istediğimiz hayatımıza. Altay! Diye yazmışlar koskocaman başına. Vallahi ben onun için bağırdım böyle.
Sonunda Altay'ı da programında görmek nasip oldu diyor Muğla'dan Ayşegül. Nihayetinde Doğuş ve Gökhan Özen'i de görürsek ne mutlu bizlere demiş. Bir de Şahin demiş. İşte ama artık programımız herhalde bitecek bu haftalar içerisinde. Mümkün olursa çağırırız. İkinci hayata ihtiyacım yok. Oh ne güzel. Ama şayet ihtiyaç olursa bırak eskiyi e, getir yeniyi derim ve hiçbir şey götürmem demiş. Muğla'dan Ayşegül kazandı.
Güzel, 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 güzel.
Kazandınız. Çok güzel. Acayip güzel. Tabii ki de yeni bir hayat kuracaksak hiçbir lanet olası şeyi yanımıza almamamız gerekir. Hatta kendimizi bile. Faktan faktanımızın en şöyle ortasında. Günün savaşçısını Muğla'dan Ayşegül olarak ilan ediyorum. Diğer yarışmacılarımıza e, zahmet edip faks çektikleri için. Başında da Altay yazıyor yani. Uğurlu geldi ismin, gördün mü? Ay, hakikaten eski hayatımızdan hiçbir parçayı, ufacıcık bir parçayı bile yeni hayatımıza taşımamamız gerekir ki yeni bir sayfa açmış olalım. Alo! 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 Çok komik. Kim yaptı bunu? <laughs> Bana sürpriz hazırlamışlar. Alo, demeyeceğim alo işte. Alo. <laughs> Alo. Merhabalar. Hakan Çil İstanbul'dan. Türk filmimizi beğenenler için bir sürprizimiz var. Cuma günü sanıyorum bütün bu e, yaptığınız mini mini Türk filmi toplam birleşecek bir kocaman film olarak karşınıza çıkacak. Artık beğeniyorduysanız ya da kaçırdığınız bölümleri vardıysa, çok ilerliyor ya. <laughs> Kaçırdığınız bölüm varsa seyredersiniz hep bir arada. Kiss mi seni çok seviyorum. Çılgının, çılgın kız Hasan. Faks okuyamayacağız çünkü artık. Sen sıkıldın mı?
Yo, uyuyorum hala.
Sıkılmadın değil mi? Alo. Alo. Bakalım gene askerlik arkadaşı çıkacak mı? Alo. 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 <laughs> Hakikaten öyle diyormuşum. Merhaba. Aa, ne kadar uzaktan geliyor.
Evet, senin de sesin kısık geliyor zaten buraya.
Hah, açıldı. Açıldı işte.
<laughs>
Bengü Gökçek İstanbul'dan.
Evet, ben de Özlem.
Merhaba. Biz Bengü'lere Bengü diyoruz. Sakıncası var mı?
<laughs> Ama öyle deme.
Ne yok değil mi? Ya, şahane.
Evet Bengü, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Genç ve dinamik ve de heyecanlı geliyor sesin.
Evet.
Şahane. Ee, partiye gidebilme ihtimalim var mı?
Evet, elbette.
Aman ne güzel, Altay'ın C D'sini dinleyebilme ihtimalim var mı?
İyi yok.
Annem dinler.
Annemin <laughs> nerede de?
<laughs>
Vay vay, biraz yaş ortalaması yüksek mi senin dinleyici kitlenin?
Eyvallah.
Biraz değişir diyorsun.
Değişir. Ya gece kulübünde
Kime uyarsa o dinler.
yani.
Doğru söylüyorsun. Ama belki sen de beğenirsin. <laughs> Öyle değil mi Bengü?
Ben yok canım. <laughs>
<laughs> Beğenebilirsin ama bunu dedin, bence birazcık kendini zora koştur. Çünkü şimdi Altay sana bir soru
Ben mi sor? Ben
Eyvah eyvah.
soracak. Düştün eline hadi.
sormayacağım çünkü yok yok.
Hadi düştün eline.
Ben sormayayım, çocuklar sorsun.
Aa.
Vallahi. Ben annesine soru soracağım dermişim.
Annesi çağır anneni.
<laughs>
<laughs> Anneni çağır. Annen evet soracağız soruyu.
Annemi mi çağırayım?
Evet.
Vallahi çağır. Soralım. <laughs> Hadi gel.
Anne gel buraya. <laughs>
Hadi hadi sor vallahi.
Alo.
E, merhabalar.
Ha bak geldi, anne geldi. Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Siz dinliyormuşsunuz galiba. O yüzden size soru sormaya karar verdim.
Ay yapmayın, bana soru sormayın.
Aman
<laughs>
Kızıma sorun dahi, ben çok heyecandan
hanımefendi vereceğiz cevap. Ben
Bir şey
bilemem.
kopya veririm, ben kopya veririm.
olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey.
Hadi bakalım.
Sorayım mı?
Sor sor.
Yaz Rüzgarı diye bir program var. Seyrediyorsunuz.
Evet.
Kim sunuyor?
Ya.
Daha düşmemişti, yeni bırakmıştım. Evet. Kazandın. İnşallah orada görüşürüz.
Tamam.
Oraya gelip de beni görürsen merhaba ben Bengü diyebilirsin bana, tamam mı?
Eyvallah. <laughs>
Güle güle. Aa, ne sorular buldun ya.
Ya.
Gerçi suç sende de değil. Bugün cevaplarda bir tuhaflık vardı, öyle değil mi?
Güzeldi, güzeldi.
İyi, gayet eğlenceliydi. Demek anne annesi dinler dedi ya. Ne kadar şahane bisiklete binebiliyor değil mi o çocuk? Çok eğlenceli. Ben de bisiklete öyle binebilmek isterdim. Sen de motosikletçisin herhalde. Değil mi? Motosiklet biraz tembel işi kalıyor. Neler yaptı bak adam. Altay.
Vay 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 vay.
<laughs> Öyle oldu.
Benim Zeytinburnu'nda büyüdüm ben.
<laughs> Kendimi de katıştırdım canım.
Ee, evimizin
Niye o zaman Ege'nin prensesi? Niye Zeytinburnu'nun?
evimizin beş yıldır Ege'deyim çünkü ve öyle bir şey yakıştırdıkları için de teşekkür ediyorum.
Ha, beş lira.
Yani o zor bir etiket.
Yani bir şeyi zaten kırk kere söylersen olur.
Taşınması zor.
Şu basın bülteninden kırk kişiye <laughs> dağıttıysanız Ege'nin prensi, Ege'nin prensi diye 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 zaten Ege'nin prensi biz yaptık. <laughs> Söyleye söyleye öyle oldu. İyi fikir ama. Ben de öyle yazacağım.
Teşekkür ederim.
Rock müziğin kraliçesi Özlem falan diye yazdıracağım böyle.
Bak şimdi.
İyi bir fikir, iyi. Yok yok.
Öylesin zaten.
Biz, biz de biliyoruz senin Ege'nin prensi olduğunu.
Eyvallah. Eyvallah.
İyi ettin beş senedir de oralarda olmakla.
Şey var.
Ama programımızda...
Ya bunu anlatmak istiyorum ne olur.
Peki anlat.
Çok e, benim için yani bisikletle alakalı.
Başladı.
E, o zamanlar maddi Olarak işte çok zengindik.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Tahmin ediyorum.
Abim rahmetli, Allah rahmet eylesin, e, vefat etti on yedi yaşında ama bana ilk oyuncağımı, oyuncak diyorum ben, bisiklet almıştı bana bir tane ve arka lastiği yoktu bisikletin. Sadece şeyi vardı, ne derler ona, jantı vardı ve lastik kopuktu. Böyle çatıda biniyordum, o yüzden sokağa çıkartamıyordum, utanıyordum bisikleti sokağa çıkarmaya. Ve böyle çatıda döndük, e, düzdür, e, kiremit yoktur böyle, üst, tamamen sadece beton atılmıştı. Lastiği böyle popoma vururdu ben döndükçe böyle ama o bile o kadar büyük bir keyifti ki ona binebiliyor olmak.
Çatı Allah'tan meyilli değilmiş. <laughs> Yoksa şu anda Sirk Oğuz'dan yakalayabilirdik seni. Oğuz'un muhteşem gösterileri şeklinde. Allah'tan düz bir yerde biniyormuşsun.
Çok
Tehlikeli ve yasaktır. Çocuklar sakın evde denemeyin. Bakmayın Altay abiniz böyle söyledi diye ama çatıda, hele çatıda asla binmeyiniz.
evde değil canım, çatı, düz bir çatı.
Altay, yani programı kapatır ayak bizi üzdün, acıklı acıklı hikayeler anlattın.
Güzeldi, güzeldi, çok güzeldi, güzeldi.
Ama şimdi motosikletlerle geziyorsun. Onun için hiç üzülmedik. Hiç üzülmedik. Yutturamazsın bizi <laughs> böyle acıklı hikayeyi. Evet sevgili seyirciler, bir pazartesi programımızın da sonuna geldik. Aa, hiç böyle bu kadar da güzel kapatmamıştım herhalde. Sana çok çok teşekkür ediyoruz. Programımıza katıldın, renklendirdin, şenlendirdin.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Eh, biz en iyi bildiğimiz şeyi yapmaya gidiyoruz ve istek üzerine <laughs> Beni Yakan, aa, ya çok yakında klibi de geliyor.
Teşekkür ederim. Evet.
Onun da müjdesini vereyim size. Sevenlerime daha doğrusu, dinleyenlerime.
Klip nerede çekiliyordu klip?
Çok yakın zamanda söylemem.
Nerede çekiliyordu?
<laughs> Söylemem. Çok yakın zamanda Beni Yakan Aşkın isimli klibimizde de karşınızda olacağız. Güle güle, yarın aynı saatte. Haydi bakalım, hoppa! Seni ilk gördüğüm an kalbim duracaktı inan. Kor alevler içinde yanıyordum heyecandan. Seni ilk öptüğüm an dudakların kalbimde. Seni beklemiş inan, ölüyordum heyecandan. Ölüyordum heyecandan. Ah! Beni yakan aşkını kurşun mu? Deniz yedim vurgun mu? Ben aşık olmazdım ama senin aşkını bir başka. Beni yakan aşkını kurşun mu? Deniz yedim vurgun mu? Ben aşık olmazdım Ama senin aşkın bir başka. Aa, aa. Seni ilk gördüğüm an kalbim duracaktı inan. Kor alevler içinde yanıyordum heyecandan, ölüyordum heyecandan. Aa, beni yakan aşkını kurşun mu? Beni sevdiğimi vurgun mu? Ben aşık olmazdım ama senin aşkın bir başka. Beni yakan aşkın.